Ee, burada e, şöyle bir sistemim var. Ee, bir motor sürücü e, analiz cihazı M D A getirdim. Ama daha sonra tekrar. Ee, bir tane şeyim var. Ee, sürücüm var ve motoru e, şey yapıyorum. Burada şu noktalara bağlantılarımı gerçekleştireceğim. E, neleri bağlayacağım? Şöyle bir yandan cihazı da açayım. Ee, bir tane gerilim probum var. Şöyle gözüküyor mu? Heh. Gerilim probum, e, bir giriş ucu ve e, nötrü veya toprağa bağlayacağım diğer uç. Bunu e, aletin birinci şeyine bağlıyorum. Burada da e, sürücünün çıkışına bağlantımı yapıyorum. Şöyle bir zoom yapayım. Sürücünün çıkışına bağlantımı yapacağım. E, iki faz arasına bağlantımı yaptım. Bir tane de akım probum var. Şöyle zoom'u keseyim de rahat görün. Bu akım probunu da e, alıp şöyle şeye bağladım. Skop metreye bağladım. İkinci ucunu da getirip şuradan şöyle biraz zoom yapayım. Hı. E, fazladan bir tanesine bunu bağladım. Şimdi ben bunu bilerek yapıyorum. Ya bilmiyorsam ne yapacağım? Ee, gelelim. Evet. Şöyle geldik. Evet. Geleceğim. Ee, sürücünün çıkışına bağladım. Burada drive output'a getirdim. Drive output'a getirdim. Ne ölçeceğim? Akımla gerilimi ölçeceğim. Buradan seçtim. Başka bir şey ölçebilir miydim? Tabii ki. Gerilim modülasyonuna bakabilirdim. Gerilim dengesizliği veya akım dengesizliğine bakabilirdim. Ee, buradan ben akımla gerilim ölçümünü yapacağım. Yani işte bakın böyle bağlayacaksın diye bana gösteriyor. Bu alet bu kadar da e, şey konform, konformist bir alet. Rahatça her şeyi görüntüleyebiliyorsunuz. Next dedim. Yani hiçbir şey göremiyorum tabii. Çünkü daha sistemi çalıştırmadım. Gürültü olacağı için biraz beklettim. Kusura bakmayın. Şimdi sistemi çalıştırıyorum. Şöyle göstereyim. Sistemi çalıştıracağım yeri de. Evet, şuradan.
Göründüğü üzere akımdan gerilimi görüyorsunuz. Kırmızılar gerilim, daha pulse width modülasyonlu şeyde akım. Bakın ee, frekansı değiştirebiliyorum ve e, frekans değiştikçe buradan okuyabiliyorum frekans değerini. Sistemi biraz yüke vereyim. Bakın e, akımda bir miktar değişiklik oldu. En önemlisi burada e, hızlı bir şekilde pardon e, gerilim bölü frekans oranını görebiliyorum. Volt bölü Hertz. Bir sürücü için en önemli parametre volt bölü Hertz'i buradan görebiliyorum. Onu görebildiğim gibi akımdaki gerilimdeki pik değerlerini buradan görebilirim. İlaveten harmoniyi hızlı bir şekilde görüntüleme imkanım var. Buradaki gerilim harmoniyi ve akım harmoniyi. Ee, ve gördüğünüz gibi aman aman bir harmoni yok çünkü çünkü e, şey yok. E, tabii şu an çıktı harmonikler. Bunlar boş gürültüler. E, ben konuştukça çıkıyor. E, burada e, şeyleri e, görüntüleyebiliyoruz rahatlıkla. İstiyorsanız sürücü girişini alayım. Oradaki e, şeyleri bir görüntüleyelim. E, akım ve gerilimdeki şeyleri gör, görüntüleyelim. Şöyle tekrar şeye geleyim. Buradan. Heh. Şurası gerilim için bir short aldım. İkinci uç. A. Motoru da iki fazla bırakmayalım. Şuradan bağlantımızı yapalım. Evet. Şimdi e, buraya geliyorum. Tekrar motoru şeyi sürücü girişini seçiyorum. Akımla gerilim. Fazlar arasına bakacağım. Şöyle bağlayacaksın diyor. Bakın gerilim gözüktü şimdiden. Gerilimdeki harmoniklere de hemen bakabilirim. Bakın çok minyatür mini harmonik var. Ama bir de akımlara bakalım isterseniz. Akım olması için tabii ki sistemi çalıştırmam lazım. Ve bakın görüntü, ha, affedersiniz. Harmonikleri bu şekilde e, görüntüleyebiliyorum.
Exit harmonik dersem harmonikten çıkacağım. Ee, ve dikkat ederseniz e, giriş tarafındaki şeylerin e, akım diyagramı bir hayli bozuk vaziyette. Bu şekilde e, ölçümlerimi yapabiliyorum. Yani motor sürücü, affedersiniz, motor sürücü analizi e, yani basit bir şekilde e, bundan ibaret diyebilirim. E, son derece hızlı ve kolay bir şekilde ölçümlerimizi alabiliyoruz. Hemen size bir soru sorayım izninizle.